Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Efendim, sıradaki ödül Yılın Komedi Programı ödülü. Ödülünü teslim almak üzere Güldür Güldür oyuncuları Burak Topaloğlu ve Özgün Aydın'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Ve kendilerine ödüllerini teslim etmek üzere Woodworld Ahşap C E O'su Sayın Zeynep Akbulut'u sahneye rica ediyoruz.
Sayın Zeynep Akbulut ödülü takdim için gelirken değerli dostlarımız da ödüllerini aslında kavuşacaklar. Konuşmanıza birazdan başlayacaksınız. Hazırlandınız mı konuşmaya?
E, hazırladık, evet, bir şeyler düşündük.
En çok kim konuşacak?
E, Burak başlayacak, sonra ben devam edeceğim.
Harika plan, başlayalım.
Tamam peki.
Aslında bana çok bir replik yazılmadı buraya gelirken.
Nasıl isterseniz serbestsiz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz. Yani herkese iyi akşamlar öncelikle, merhabalar. Şu podyumda yürürken o kadar güzel hanımefendiler, o kadar yakışıklı beyefendiler geçti ki şurada kendimi görünce bir herkesten özür dilemek istedim bununla ilgili.
Birazdan tekrar güzel hanımefendiler gelecek. Durumu düzelteceğiz.
Ya şey yapalım, dengeleyelim Ceyhun abi burayı. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizleri onuncu yılımızda da on birinci yılımızda da bu ödüllere layık gören seyircilerimize ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Repliklerimi burada tamamlayıp arkadaşım Özgün'e veriyorum.
O, o replikler benim de yalnız diyor. Ee, herkese çok teşekkür ederiz. Böyle ödüller aldıkça on birinci yılımızda da ilk güne dönmüş gibi oluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Saygılar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Ben alayım hemen.
Neden kaldın orada yalnız?
Heyecanlandım değil mi böyle mikrofon?
Orada se orada sehpa var. Baktım bir işimiz var, bırak git.